Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şimşek dedi. Bugün kuzenim Nisa Hüma ile birlikte gözü kapalı pet takası yapıyoruz.
Kuzenim ne yapıyorsun?
Hı. İstek attım.
Sen kalkmıyorsun ki.
Sen bana at. Ha. Ha. Atıyorum. Attım şu an. Ha, geldi. İlk önce sen seç. Sibir kedi dedin. Şimdi ben gözümü kapatıyorum. Seçtin mi? Seçtin mi?
Evet.
Aa. Onayladım. Ha. Canım ineğim.
Canım inek kim gitti?
İneğim git. Seçiyorum. Bir dakika. Ne versem? Bir dakika gözümü kapatayım. Seçtin mi? Seçtin mi?
Evet.
Boncuk. Hı. Neredesin?
Ya abi, senin hayvanın gitti ya. Ne yapıyorsun ya?
Ne bir çıkartmadan sonra.
Çıkın çıkın.
Çıkın.
Gidin buradan, gidin. Çıkın çıkın.
En iyisi biz başka yere gidelim.
Şimdi ben uçma kostümümü giyip gidiyorum. Oley.
Ben de gidiyorum valla. Ay ters tarafa gittim.
<laughs>
Işınlandım ben.
Baba baba geliyor. Kanka ben gidiyorum.
Ha. Buradasın. Ha.
Kanka kimse yanımda değil.
İstek at. Önce sen seç.
Tamam.
Seçtin. Mükemmel bir pet yani. O kadar iyi ki. Seçtin mi?
Seçmedin.
Seçtin mi?
Seçtim. Ya.
Ya yine <laughs> mo mo. Canım ben. Ya ben ettim. Ben kabul ettim karşı.
Hey Joy, ben sana park.
Olmaz Michael, bende de yok.
Michael bende de yok. Hey Joy.
Orada eşek kara şimşek.
Şey.
Arabanın lastiği çok gevşek. Nereye gidiyorum bismillah?
Bismillah bismillah. <laughs>
Hey.
Hamur almaya gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Senin yanına.
Ben de kendi evime gidiyorum.
Ya burası senin evin mi?
<laughs> Kanka yani ben gittim.
Ama.
Kanka ben saklandım kanka.
Ay. Ama ya. Olmaz ki hocam böyle. Bu beni kandırıyor. Ya. Arkadaşlar bu beni kandırıyor.
Da beni kandırıyor.
Kandırılıyorum.
Arkadaşlar.
Ha ha ha. Buldum seni. Takas. Takas.
Etmiyorsun ki. Değil mi? Ettin mi?
Hayır, basmadım bile. Seçtim mi?
Seçmedin. Seçtim.
Beyaz köpüş balıkı. Hadi gelsin, hadi gel. Beyaz köpek balıkı. Beyaz köpek balığı. Ben kaçar.
Ben de gider.
Allah.
Allah kahretsin.
Salli ala
Seyyidina
Muhammedina. Neredesin kedi?
Muhammedin ve ala alihi ve
İstek. Ulan Kur'an versin değil mi? <laughs> Seçiyorum.
Seç.
Seçtim mi?
Seçtin.
Ben YouTuber oldum.
Ettim.
Panda veriyorum ya. Ha.
Bende Pumps var arkadaşım, onu vermem Pumps'ımı.
Bende de tilki kiti var.
Bende de Pumps var. En zengin. Hayvan çıkarayım kanka.
Eğer bana pas verirsen ben sana tilki kiti veririm.
Okeyledim o zaman. Hadi bakalım.
Sen neredesin? Kime bakayım? Ay yanlış kişiye takas isteği attım, bekle.
Kanka ben buradayım yani ki Pumps'ımı sana vereceğim. Kanka tilki kitin nerede kanka?
Veriyorum, bekle.
Çok tatlıymış kanka. Hadi ben ettim. Kanka. Ettim ben kanka.
Ben de.
Etmedim.
Evet, benim görünce ben ettim.
Ben de işte aldım. Kanka çok güzel bir tilki kitim var artık.
Acaba nasıl oluyormuş bir insanda pamuk? Değişik. Neyse devam edelim mi?
Benim ama kanka.
Seçiyorum, gözümü kapattım.
Tamam. Bak.
Seçtim mi?
Seçtim.
Ya yine mi? Göremiyorum.
<laughs>
Ben bunu <laughs>
Etmedim kanka. Ettim şimdi kanka.
ediyorum. Dim.
Ben de aldım. Kanka tilki kitimi alacağım ki. Ama kendi tilki kitim var. Oley. Oley oley.
İkisinin de arkasından bir şey çıkıyor.
Tilki kiti olması harika bir şey. Olması harika bir şey kanka. Kanka kanka.
Gözümü kapatıyorum. Kapat. Seçtim mi?
Bakayım. Evet.
Rengeyi. İyi. Bakalım sen ne seçeceksin?
Tilki
Öf kim? Bip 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 yapıyor. Ay ya. Bir de bana biri bip bip yapıyor.
Artık bağlandım artık. Bir daha kabul etmiyorum. Ben sana ediyorum o zaman.
Kapa gözünü.
Kapattım. Şu an ben önce sen seç.
Tamam.
Seç hadi.
Seçtin mi?
Seçmedin.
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 Seçtin mi?
Seçtim.
Abo, çok pis şey seçmişim.
Artık etmen gerek kanka.
Ben gidiyorum. Şu an hiç kârda değilim.
Kanka neredesin?
<laughs> İstek attım.
Kim ya?
Gözümü kapattım, seçiyorum.
Seç. Hoppa, çok güzel bir şey. Bak.
Ya ama ya. Admin vermişti onu bana. Sen gözünü kapattığından emin misin?
Evet. Kanka.
Arkadaşlar kim kârda yorumlara yazın. Elime lan.
Ya kanka ben hemen ışınlanıyorum ya.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadar da hoşçakalın.